Evet, herkese merhaba. Ee, bugün sizle bir sanal sınıftan sesleniyorum. Ee, arkadaşlar, e, iki bin yirmi dört Y K S Yükseköğretim Kurumlar Sınavı diye açılımıyla e, ve T Y T Temel Yeterlilik Testi ile ilgili e, konu anlatım videolarımıza başlıyoruz. E, video kapağında olduğu gibi de hap bilgiler, aslında çok sevdiğim de bir kelime değil bu tip şeyler ama işte ne bileyim kodlamalarla coğrafya öğretimi falan gibi şeyler. Ee, ama gerçekten hap bilgiler dediğim yani e, size bunların, bu konuların en gerekli kısımlarını özetleyeceğim bu konu anlatımlarında. Ee, sizlerin de dinleyeceğini ve faydalı olacağını düşünüyorum. Böyle bir sanal sınıftan sesleniyorum dediğim gibi. İşte bir tarafta şurada bir harita var, şu tarafta e, böyle bir sınıf ortamı gibi de bir ortamdan. Şimdi bir ekran yansıtacağım size ve bu ekran üzerinden konuyla ilgili paylaşımlarda bulunacağım. Sizlerin de lütfen rica edeceğim. E, bu sırada e, bir defterinizin önünüzde bulunmasını istiyorum. Konuyu anlatırken benim bahsettiğim, vurguladığım kısımları not alın arkadaşlar. Bu şekilde eğer videoyu takip ederseniz çok daha etkili, çok daha faydalı olacağına eminim diyorum. Ve şimdi sizlerle birinci dersimize başlıyoruz. Birinci dersimizin konusu doğa ve insan etkileşimi. Şimdi arkadaşlar şöyle öncelikle doğanın ne olduğunu, hangi unsurlardan oluştuğunu bir isterseniz görelim. Şimdi doğa kayaç, toprak, bitki, hayvan, deniz, okyanus ve bunun gibi unsurlardan oluşur. İçerisinde yani pek çok e, burada da geçen unsur gibi farklı unsurlar vardır. Doğayı oluşturan unsurlar birbiriyle e, etkileşime girdikleri zaman da doğal ortamı meydana getirirler. Peki doğal ortam dediğim ortamda neler vardır? Şimdi bu kısım önemli. Buradaki e, noktalı yerlere yazılmış olan ifadeleri, kavramları sizlerine not almanızı istiyorum. E, doğal ortam atmosfer, diğer bir adıyla hava küre, litosfer, taş küre, hidrosfer, su küre ve biyosfer canlı küreden oluşuyor. Buna muhteşem dörtlü de deniyor. Yani dört tane ortamdan oluşuyor doğal ortam. Ee, peki bunların çok kısaca tanımını yaptığımız zaman ne diyebiliriz? Atmosferi zaten hepiniz biliyorsunuz. Hava küre, dünyanın etrafını saran bir gaz tabakası var. Biz bu e, atmosferin ayrıntılarına iklim konusunda gireceğiz. O nedenle şu an e, ayrıntısına girmiyorum. Litosfer, taş küre, yer kabuğunun katılaşmış kısmını oluşturan katman. Yani e, dünyayı bir yer kabuğu, manto, çekirdek olarak katmanlara ayırdığımızda en dış katman yer kabuğunun e, taş küre olarak ifade edildiğini söylüyoruz. Hidrosfer, su küre, yeryüzündeki bütün su kaynakları, denizler, okyanuslar, akarsular, göller gibi yeraltı suları gibi tüm su kaynaklarını hidrosfer diyoruz. Canlıların yaşam alanlarını da biyosfer diyoruz. Şimdi bunları konuştuktan sonra bir örnek üzerinden gidecek olursak bir tablo var. Bu tabloda doğayı oluşturan dört temel ortam ve bu temel ortamlara ait unsurlar verilmiş. Bir eşleştirme yapacağız. Mesela orman dediğim zaman bunu hangisine dahil etmeliyiz? Canlı, değil mi? Orman canlı hayatı, biyosfer. Gölleri, bir su kaynağından bahsediyorum, hidrosfere. Kayaçları, e, taşküre, litosfere. Okyanuslar gene hidrosfer, bir su kaynağı olduğu için. Bulutlar, gökyüzünden bahsediyorum. Hava küreden, yani atmosferden. Topraklar, toprak e, taş küre içerisinde dahil edilen bir başlık. Niye? Çünkü kayaçlar parçalanıyorlar ve toprağa dönüşüyorlar. Hayvanlar gene biyosfer. Rüzgar ise bir atmosfer olayı zaten. Bunu da rüzgarlar olarak söylüyoruz. Peki doğal ortam dışında bir ortam daha var. Bu da nedir? Beşeri ortam. Bakın burada beşeri ortam olarak gene bu kelimeyi de not almanızda fayda var. Ne diyoruz? İnsanlar ihtiyaçlarını karşılamak için bu doğal ortam içerisinde bundan önceki söylediğim kısımda yapmış olduğu bazı faaliyetleri beşeri olay. Bu beşeri olayların gerçekleştiği yere de beşeri ortam diyoruz. Beşeri coğrafya diyoruz mesela. Ee, bununla birlikte doğal ortam ile beşeri ortamın birlikteliğinden oluşan o bütün ortam, yani e, bütün ortam pek şey olmadı. E, en geniş yaşam alanı aslında gerçekten. Buna da coğrafi ortam diyoruz. İnsanlar yaşadığı yerin doğal ortam özellikleriyle sürekli etkileşim halindedir. Zaten coğrafya doğayla insan arasındaki etkileşimi konu alıyor. Örneğin işte tek tek bunları söylemeyeceğim ama siz şöyle bir videoyu durdurup isterseniz bir okursunuz. İşte kıyafet e, giymesi, insanların farklı alanlarda farklı kıyafetler giymesi, beslenme alışkanlıkları, işte tarım alanları, bunların hepsi arkadaşlar e, bu etkileşime birer örnek diyebiliriz. Sonra bir harita üzerinden, bakın coğrafyada haritalar, özellikle üniversite sınavında harita çok fazla karşınıza çıkıyor. O nedenle de harita üzerinden de bazı konuları pekiştirmekte fayda var. Şimdi doğa insan etkileşimine ait örnekler verilmiş. Harita üzerine belli başlı noktalar bu şekilde e, işaretlenmiş. E, mesela yaz musonlarının neden olduğu yağışlara bağlı olarak pirinç tarımının yaygın olduğu bir yerden bahsediliyor. E, ayrıca burada geniş yapraklı ormanlar olduğu için konutlar daha çok ahşap malzemeden yapılmıştır. Şimdi ben bunu iki diyemiyorum çünkü burası bir çöl alanı. Bir diyemiyorum. Ee, burada bu kadar fazla e, pirinç tarımı yok. İşte dört diyemiyorum, Amerika. Şimdi bu tabii ki e, bir genel kültürle beraber bir bilgi içeren bir soru. E, Neyi bilmem gerekiyor? Bir kere muson kelimesi geçiyor. Burada muson bir iklim tipi arkadaşlar. Bunları iklim tiplerinde konuşacağız. Şu bölgede etkili. E burada da zaten üç numaralı yer var. Pirinç deyince bunu işte e, ilişkilendirebilirsiniz bu bölgeyle. Hindistan falan diye. E, dediğim gibi harita bilgisi çok önemli. Peki diğerinde ne diyor? Yüksek ve engebeli arazilerin geniş yer kaplaması. Ha, burada o zaman ben bir e, engebeli ve yüksek bir alan arayacağım. Sonra e, nüfusun önemli bir bölümünün hayvancılıkla uğraşacak. Bununla birlikte yerleşme sayısı az, karayolları seyrek ve dönemeçlidir. Şimdi tabii ki bu ayrıntıları bilmeyebiliriz. Karayollarının seyrek ve dönemeçli olması gibi bir ayrıntıyı. Bu da bir numaralı olan yer olacak. Burası da Güney Amerika. Bu arada kıtaları da söyleyeyim. Ee, yine büyük bölümünde sıcaklığın sıfır derecenin altında olması nedeniyle. Şimdi bunu gördüğüm zaman zaten benim kutba yakın bir yer aramam gerekiyor, değil mi? Bakın Kuzey Amerika kıtası, Kanada'nın olduğu bölge, kutba yakın bir alan. Burada yıl boyunca sıcaklar sıfır derecenin altında, ekonomik faaliyetler avcılığa ve madenciliğe dayalıdır gibi ifadeleri burası için söyleyebilirim. Sonra son iki numaralı yer kaldı bakın. iki numaralı yer için az önce söylemiştim. Kuzey Afrika, burası da Afrika kıtası. Ee, Kuzey Afrika'da da kurak iklim koşulları egemen. Bu nedenle yerleşmeler su kaynaklarının yakınında yer alıyor. Bunu da iki numarayla eşleştirebilirim. Ee, şimdi coğrafi ortamın iki öğesi olan bu doğa ve insan sürekli etkileşim halindedir dedim ya. Hani doğa insan etkileşiminden bahsettim. Bazen doğa koşulları insan yaşamını şekillendirirken bazen de insanların ihtiyaçları doğrultusunda doğaya müdahaleler, müdahalelerde bulunuyor. İnsan nüfusunun artmasıyla da doğal çevreye olan müdahale artıyor haliyle. Ee, burada bakın yüksek dağlık araziler, çöller, tropikal yağmur ormanlarında yerleşik yaşamın sınırlı olmasına, bunu söylerken orada bir de neyi ekleyeceğim? Kutupları ekleyeceğim. Tarım, hayvancılık, turizm ve ulaşım gibi ekonomik faaliyetlerin büyük ölçüde doğal koşullara bağımlı olması. Burada tarım, hayvancılık, turizmi dediğim zaman ulaşımı da ekleyeceğim gibi e, ifadeler kullanabiliriz. Şimdi bir de bir test sorusu üzerinden konuşalım. E, buna göre aşağıdaki ekonomik faaliyetlerden hangisinin hidrosfere bağımlı bir şekilde yapıldığı söylenebilir? Atmosfer, litosfer, hidrosfer, biyosfer demiştik. Hidrosfer neydi? Su kaynakları ile ilgiliydi. O zaman hemen bakalım. Ee, kışın kar yağışlarının görüldüğü bir dağda gelişen kayak turizmi. Şimdi burada su kaynağı ile ilgili bir ifade yok. Demir yatakları bakımından zengin olan bir bölgede yapılan demir çelik üretimi. Madencilik var burada. Burada da yok. Sıcak su kaynaklarına sıkça rastlanan volkanik bir arazide jeotermal enerji üretiminin diyor. Bakın su kaynağı var. O zaman hidrosfer olacak, yani C. İklim koşullarının görüldüğü bölgede tarımdan bahsetmiş. Meralarla kaplı bir platoda yapılan hayvancılıktan bahsetmiş. Meralar hayvancılık faaliyetlerinin yürütüldüğü alanlardır.
Sonra gene bir e, eşleştirme. Doğa insan etkileşimine ait örneklerde bu önemli. Buna benzer sorular sorulabiliyor. Doğanın insana etkisi var, insanın doğaya etkisi var. İstanbul Boğazı'nın iki yakası arasındaki karayolu ulaşımının köprü ve tüp geçitlerle sağlanmasında doğanın mı insana etkisi var, insanın mı doğaya etkisi var? Köprü ve tüp geçidi yapan kim? İnsan. O zaman insanın doğaya etkisi var. Finlandiya'da tarım yapılan araziler niye çok az? Çünkü doğal koşullar buna izin vermiyor. Doğanın insana etkisi. Pasifik ve Atlas Okyanusları arasındaki deniz ulaşımı Panama Kanalı'ndan yapılıyor. Bir kanal. Kanal insan yapımıdır arkadaşlar. Boğaz gibi değildir. O zaman insanın doğaya etkisi. Grönland'da yaşayanların yıl boyunca kalın kıyafetler giymesi gene iklimle alakalı, doğanın insana etkisi. Soğuk su akıntılarının bulunduğu kıyılarda balıkçılığın gelişmiş olması doğanın insana etkisi. Ormanların tahrip edildiği yerlerde hava kirliliği niye artıyor? Ormanları tahrip eden kim? İnsan, insanın doğaya etkisi. Burada da doğa, insan ve e, insan doğa etkileşimi olarak söyleyebileceğimiz bir durum söz konusu. Peki, e, şimdi bugün ne konuştuk? Dört tane doğal ortamdan konuştuk. Doğal unsurlardan konuştuk. Doğanın insana etkisi, insanın doğaya etkisinden konuştuk. Bu dersimizde e, benim sizlerle e, bu videoda paylaşacaklarım bunlar. Bununla ilgili daha sonra bir test de çözeceğiz sizlerle ve daha e, iyi oturmuş olacaktır. E, pekiştirmiş olacaksınızdır. O nedenle şimdi sizlerle e, ben de böyle öğrenci sırasına geçtim burada, bakın sizler gibi oldum ve e, videoyu sonlandırıyorum. Arkadaşlar abone olmadıysanız kanala, kanala abone olmayı, e, paylaşmayı ve videoları da beğenerek e, kanala destek olmayı lütfen unutmayın. Yorumlar yapabilirsiniz. Yorumlarınızda da eğer sorduğunuz bir şey varsa ben cevaplamaya çalışacağım diyorum. Ve e, hepinize iyi çalışmalar, bol şans diliyorum. Görüşmek üzere.